Bugün ergenlik dönemi üzerinde duracağız. Ergenlik, ergenlik dönemi içerisinde bulunan birey ve ailesi açısından sıkıntılı geçebilmektedir. Gelişim dönemlerinden biri olan ergenliğin sağlıklı atlatılabilmesi son derece önemlidir. Yaşam boyu gelişim. İnsan gelişimi biyolojik, bilişsel ve sosyoduygusal süreçlerle belirlenmektedir. Gelişim genellikle dönemler üzerinden açıklanmaktadır. Gelişimsel değişimler biyolojik, bilişsel ve sosyoduygusal süreçlerin sonucudur. Bu süreçler bireyler geliştikçe etkileşmektedir. Doğum öncesi dönem, döllenmeden doğuma kadar. Bebeklik, doğumdan on sekizinci yirmi dördüncü aya kadar. İlk çocukluk iki ile beş yaş. Orta ve son çocukluk altı ile on bir yaş. Ergenlik kızlarda on bir yirmi yaş, erkeklerde on üç yirmi yaş. İlk yetişkinlik yirmilerden otuzlara kadar. Orta yetişkinlik otuz beş kırk beşten elli beş altmış beşe kadar. İleri yetişkinlik altmış yetmişlerden ölüme kadar. Biz ergenlikte oluşan gelişimsel dönemleri dikkate alacağız. Dönemlerin ne zaman başladığına ve ne zaman bittiğine ilişkin genel bir fikir vermesi amacıyla her bir döneme ilişkin yaklaşık yaş aralıkları verilmektedir. Ergenliğe değişik bakış açıları. Hall'ün fırtına ve stres görüşü. Ergenliğin çatışma ve duygu durum dalgalanmaları ile doldurulduğu, çalkantılı bir zaman olduğunu ileri sürer. Talat Perman'a göre ise ergenlik bir yas sürecidir. Ergenlik hüzün demektir. Giden ve bir daha gelmeyecek olanın hüznüdür. Giden çocukluktur, biseksüelitedir. Anne ve baba ile kurulmuş olan o yoğun bağdır. Gidenlerin yasını tutmak gerekir. Ergenlik döneminde birçok süreç söz konusudur. Bunlardan biri de yastır. Ergenlik bir yas sürecidir. Lerner ve arkadaşları beş olumlu özelliğin yeterlilik, kendine güven, ilişkiler, karakter, yardımseverlik gelişmesi için gençlerin olumlu sosyal bağlamlara ve donanımlı insanlara ihtiyaç duydukları sonucuna ulaşmışlardır. Ergenlik dönemi biyolojik, psikolojik, zihinsel ve sosyal açıdan bir gelişme ve olgunlaşmanın yer aldığı çocukluktan erişkinliğe geçiş dönemidir. Bedensel değişim. Ergenlik biyolojik değişmeyle başlar ve bedensel, zihinsel ve ruhsal gelişmeyle son bulur. Ergenin bedensel gelişimi dendiğinde beden yapısı ile ilgili olarak akla gelen en önemli gelişmeler boy ve ağırlık artışıyla iskelet ve kas gelişimi, iç salgı sistemindeki gelişim ve çeşitli organlarda görülen büyümelerdir. Boy gelişimi. Ergenliğin başlangıcının en belirgin habercisi hızlı boy uzamasıdır.
Erkeklerde hem boy hem de ağırlık eğrilerinde yükseliş on iki on altı yaşları arasında daha keskin ve belirgin bir biçimde görülmekte ve bu ilerleme on sekiz yaşına kadar sürmektedir. Kızlarda ise ergenlik öncesinde hızlı olan gelişimin ergenlik döneminde yavaşladığı görülür. Ağırlık gelişimi. Ağırlık ve boy gelişimleri karşılaştırıldığında ağırlık artışı boy uzamasına paralel bir gelişim izler. Erinlik öncesinde kızlar erkeklere oranla daha hafiftirler. Erinliğin başlarında kızların erkeklerden biraz daha ağır oldukları görülür. Ancak erinliğin sonlarına doğru erkeklerin kızlardan daha ağır oldukları ve bunu geri kalan yaşam evrelerinde de sürdürdükleri dikkati çeker. İskelet ve kas gelişimi. Ergenlik döneminde ağırlık artışı kas ve kemiklerin büyümesiyle gerçekleşir. Ergenlik dönemindeki iskelet yapısında üç yüz elli kemik vardır. Erişkinlikte ise bu kemik sayısı iki yüz altıya düşer. Kemikleşme olgusu ergenlik yılları boyunca olgunlaşmaya kadar sürer. Yapılan çalışmalar kemikleşme derecesinin beslenmeyle yakından ilgili olduğunu göstermiştir. Beden şekli ve oranları. Çocukluk dönemlerinde kız ve erkekler arasında şekil açısından çok az farklılıklar varken ergenlik döneminde bu farklılıkların giderek arttığı dikkati çeker. Erkek ergen şekli dümdüz uzanan bacaklar, dar kalça, geniş omuzlarla karakterize olurken kız ergen şekli eğimli olarak uzanan bacaklar, geniş kalçalar, dar omuzlarla karakterize olur. on beş yaşındaki ergen bazı gelişim faktörlerini tanıyabilmekte ve bunların insanlar arası ilişkilerindeki etkisini bilmektedir. Örneğin kısa ya da çok uzun boylu olmak, çok şişman ya da çok zayıf olmak, ergenin grup içindeki statüsünü ve arkadaş ilişkilerini etkileyen önemli bir faktör olabilir. Bu videomuzda ergenliğe ilişkin bedensel gelişim özelliklerinden bahsettik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.